Arkadaşlar, şimdi de size e, kardeşim e, Van'a giderken e, annemle ailemizin, annem, kardeşlerim birlikte e, çok hüzünlü bir şekilde uğurlamıştık olan kardeşimi. Onun için yazdığım bir şiir okuyacağım size. Böyle ara ara şiirler yazmıştım gündem olarak. Ne, o gün gün neyse ona göre etkilendiğim şeyler için. Bu da kardeşim için yazdığım bir şiir. Şimdi başlıyorum. Ee, yorumlarda e, yorum yaparsanız sevinirim. Beğenilere eklerseniz, abone olursanız da sevinirim. Şimdi başlıyorum. Teşekkür ederim. Ana yüreği. Gözleri yaşlarla dolmuş ağlıyordu. Evladını uğurlarken gönülden ağıtlıydı. Dayanır mıydı hiç ayrı kalmaya ana yüreği? Neler neler söylemişlerdi. Teselli verdiler. Hiçbiri dindirememişti. Gözündeki yaşa düşünemiyordu söylenenlere de. Acı veriyordu ona ayrılık. Dayanır mıydı buna hiç ana yüreği? Evladı özlemese özlüyordu. Tertemiz sıcacık yüreği. Mutlu yaşadığı ocağından, hep sevgiyle büyüttüğü kucağından. Hadi git diyebilir miydi ana yüreği? Toplanmışlardı evin önüne. Bekliyorlardı gidecek diye. Hepsinden ayrı biri vardı içlerinde. Gurbete dayanır mıydı ana yüreği? Sıcacık yuvasından, bırakıp gitmek ana kucağından, arkasına dönüp dönüp bakaraktan dayanır mıydı buna hiç ana yüreği? Ne kadar büyüseler de küçücüktür ananın gözünde. Onları düşünmeden geçmez bir günü de. Evladını görmeden yaşayabilir mi hiç ana yüreği? Hiçbir sevgiye benzemez yavrum deyişi, gönülden söyleyip yanışı, bakışlarıyla öylece süzüşü, sevgisi hiç biter mi ana yüreğimin?